Ne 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 ay, ay. <laughs> Evet arkadaşlar, ben Barış ve bugün sizlerle birlikte heh, Minecraft'ta nasıl hmm, şey yapacağınızı göstereceğim. Laptop, bilgisayar diyelim şuna. Evet. Heh. Evet. Şimdi buradan Choco Quartz, ee, sonra Sil Rayı buradan alacağız. Minecraft. <coughs> Sonra şu isterseniz bunlar. Başka neydi? Şalter, düğme, böyle de bitti. Buradan beş tane. Buradan beş, beş, beş. Böyle devam ediyorsunuz. Tamam. Sonra aşağı iniyorsunuz. Bunu böyle yapıyorsunuz. Ama şuradan şunu şöyle yapıyorsunuz. Yani böyle. Rayları koyuyorsunuz. Sonra rayı buraya koyuyorsunuz. Ve rayı ay bitti diyorsunuz. Olmadıysa buraya gelin. Bunun arkasına. Böyle yavaşça ittirin diyecektim.
Bu arada biraz hastayım biraz. Hop.
İyi.
Lan olmuyor lan. Ne yapalım?
İnşallah
Hmm. Hmm. Şuraya şeyleri koyayım da.
Erkenden mi gideceksin?
Sen de mi gelmek istiyorsun?
Ha bir de şey vardı.
Ne işin var sabah sabah? Şevket'i görmek için dönüşte uğrarım ben. Bir geçmiş olsun derim kapıda. Siz akşama kadar çalışırsınız herhalde, değil mi?
Herhalde.
Hmm, neydi onun adı? Heh.
Oo, annesine sofralar da kurarmış. Ellerine sağlık yavrum.
Afiyet olsun.
Akşama ne istersin oğlum?
Dünyanın yemeği var dolapta anne.
Konuşma. Yok anneciğim, gerçekten bir şey yapmam. Konuşmam vermesin.
Canın başka bir şey çekiyorsa söyle. Hemen yapayım yavrum.
Sağ ol anneciğim, söylerim.
Ben bir ortalığı toplayayım Nehir gelmeden. Ah. Aa,
Ben bileceğim.
Topladım ben ortalığı.
gördüm.
Her işimi kendim yapmayı öğrendim sonunda.
Az daha çıksaydı mükemmel olacaktı.
Olur mu öyle şey canım? Birlikte toplayalım işte.
Aferin. Aferin.
Anneme dikişle gitmeyi öğrendim desene Allah aşkına, gülelim biraz.
Keşke öğrenseydim. Bir sanatım olurdu. Şimdi ne yapacağımı düşünmezdim.
Doğru. Benim de elimden gelmiyor.
Lan bindim yanlışlıkla.
Ruşen de bana niye bu? Büyük bir şey oldu demek. Yoksa Ruşen kolay kolay sırtını dönmezdi ona.
Sonunda o da bir ödemesini sağladı demek ki. Abi, hala onu düşünmüyorsun değil mi?
Aha.
Ne olur böyle bir aptallık yapma.
Hayır. Hayır ama benimle oynamasını hazmedemiyorum bir türlü. Beş sene önce gitti benim. Niye benim peşime düştü tekrar? Sonra niye böyle yaptı?
Hala niye diye soruyorsan eyvahlar olsun.
Gerçekten öyle. Gerçekten. Nihayet onun
<laughs> He.
İster misin?
Sana doğru gelen yuvarlak bir cisim var.
Neyse. O- olmadı.
Buyurun.
Ama siz yaparsınız. Ben yaptım önceden ama. Neyse videoda mı ya, ya yapmıyor bu? Ne yapıyor? Koy anam koy. Olmadı.
Nereye?
Daha ne yapalım?
Garanti Bankası'nda bekliyormuş beni.
T N T.
Ama ben sonra müdür yardımcısı. İyi tamam canım.
Eee.
Onu dinleyeceğim.
Benim Minecraft'ım harikadır. Lan ne yaptım? Benim, benim, <coughs> benim Minecraft'ım asla çökmez.
Günaydın.
Birkaç kez oldu ama olsun. <laughs> Tepeye çıkar.
Bir şey içer misin?
Masamda pastane.
Okey.
Ne oldu dün gece?
Bana mı soruyorsun anlamadım.
Kocanla görüştün mü? Buluştunuz mu?
Sana gerçekten inanamıyorum. Sen bana neyin hesabını soruyorsun?
Buluştunuz mu, buluşmadınız mı?
Dün gece şirket partisinde kayınpederimle seninle bir kadeh yaka yaka kaldırdıktan sonra Gülşen'le eve gittik. Birlikte yemek yedik. Sonra Gülşen bana
Uhu.
Aramadı mı?
Evet.
Sen benimle dalga geçiyorsun.
İzlediğiniz için çok teşekkürler.
Dalga
Artık benimle ilgili hiçbir şeye şaşırmıyorum değil mi?
<coughs> Ee, like atmayı, abone olmayı
Evlilik cüzdanı cebimden çıkabilir gibi şeyler.
Öyle bir şey
ve
Hayır.
videoyu beğenin, işte abone olmayı unutmayın ve
Hayır.
olsa önce seni
yorum yapmayı da unutmayın. Ee, Hunger Games yapayım mı?
Önce seni
Hunger Games ya yapayım mı yapmayayım mı?
Huzurlu bir ilişki istediğimi söylemiştim.
Söyleyin bana.
Benimle huzurlu bir ilişki.
<coughs> Ben de
Yılbaşında geleceğini planlarken kafana göre hareket
sizin istekleriniz üzerine
sessiz kalmak mı istediğini kastettin? Anlayamadım.
Hunger Games falan yap yaparım yani.
Eğer öyleyse yanılıyorsun.
Siz yeter ki yorum, yorumlara yazın. Evet.
Gelsenize ya.
Bir şey beklemiyorum.
Hangi?